Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tadım günündeyiz. Beril kuşu buraya oturttum biraz beni izlesin diye. Dün aşı oldu, huysuz bayağı. O yüzden hemen başlayalım. Bugün ne yapıyoruz? Karnabahar. Karnabahar tadımı yapıyoruz. Karnabaharımız nerede? Karnabaharımız balkondaymış. Şuna önce bir su ekleyelim. Çiçeğim, bal böceğim. Buralarda dağınık. Uyku eğitimi alıyoruz. Bu kız beni bitiriyor. Düzene oturtmaya çalışıyorum. Ve çok zor gerçekten. Uyku eğitimine uyacak mısın kızım? Bu arada karnabaharı tek başına vermeyeceğim. Kabakla birlikte vereceğim. Çiçeğim. Bu burada dursun, hemen karnabahar alıp geliyorum. Yine brokoli de... Ay konuşamadım. Yine brokoli de olduğu gibi karnabaharı da sap kısımlarını yapmayacağız. Buralar hep dağınık ya. Toplamam lazım ya. Çok yoruldum ya. Nerede bu şey? Çelik kesme tahtamız nerede kızım? Alkış, aferin. Çelik kesme tahtasını kaldırdık mı ya? Hayır. Burada kirli de. Onu da yıkamam lazım. Ay. Buralar fena. Neyse. Dur şurayı silelim. Bir tanem, aşk tanem, annesinin bal böceği. Ne yapıyorsun çiçeğim? Şimdi annesini yerden geri verecek değil mi? Sen var ya sen. Ankara'da olanlar tüm herkes az sonra balonu almıştır. Korktun mu? <laughs> Bak kızım. Gökçe Beril papucu yarım. Çık dışarıya oynayalım kızım. Prensesim, pamuk prensesim. Beril. Uuu, uuu, uuu. Korkuyor. Aşağı yine de şundan yapışkanı çok iyi ama insan korkuyor ya. Ben bir telefonumu alıp geleyim.
Işığımızı açmamışız. Gökçe Beril pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Bir tanesi yeter de artar bile. Ay kesemedik. Aferin bana. Aferin bana. Şöyle bir tane video çekelim. Seri bir şekilde. Çiçeğim ne yapıyorsun? Size de hep arkamı dönüyorum. Her yer çok kalabalık. Şöyle yapalım. Tamam bir tanem benim. Zaten çok yapmaya bile gerek yok. Çok yaparsam da zaten gerisini buzluğa koyacağım hemen sonra çıkarmak için. Şu saplarını alalım. Saplarını alalım. Saplarını alalım. Gökçe Beril pabucu yarım, çık dışarıya oynayalım. Bir tane çekim yapacağım. İnşallah. Kızım durursa. Hepsini yere attım bir tane. Bir tanem. Annesinin pamuk kızı. Biraz daha yapayım yapmışken buzluğa atarım. Yarın ya da sonraki gün veririm. Öyle çok pratik oluyor gerçekten. Ayıklayalım iyice bunları. Kabakla birlikte haşladım dediğim gibi. Şimdi çatalla eziyorum. Sonra uyku saati geliyor. Kızım seni kaçta uyutacaktım ben ya? Biraz sonra uyuyacaksın. Allah Allah. Uyku saati yaklaşmış çocuğumun ya. Şunu yapayım hemen. Uykusu geldi çiçeğimin. Annem.
Azıcık ye, tadına bak. Az yedireceğim. İlk defa yiyorsun ya. Elini çek aşkım. Hı. Güzelim. Çok durgun. Aşı oldu ya. Bir kaşık da yoğurt koyayım yanına. Yiyecek mi? Çiçeğim. Yerim seni aşkım. Al. Çat. Azıcık ye. Hiç annen üstüne bir şey sermemiş ya. Çıkarma. Biraz ye hadi. Uyuyacağız sonra. İki kaşık yesen yeter. Uyu aşkım.